New World Gaming'den herkese merhaba. Ben Alper. Bugün sizlere Tekkit Klasik oynayacağız. Yanımda Batuhan var.
Merhaba.
Sesini az biraz. Çok fazla sesi geliyor ya. Bu ne ya?
Tungsten.
Ben sana tepe atıyorum. Ana Ha ölüyordum lan.
Oh! Çayı atıyoruz lan.
Bana item ver.
Al.
Heh.
Al bir de taş kazma. Başka da bir şey yok.
Bunu nasıl kullanıyorduk biz Batu?
Onu ben altmış dörde ayarladım. Sen şimdi duvara sağ tıkla sekiz bin yüz doksan iki miydi neydi? Onu görürsen diamond demektir. Dümdüz yardıracaksın. Nikolit. Nikolit.
sekiz bin yüz doksan iki mi?
Evet.
Ha ben buldum.
Kolay bulunuyor ya.
Ama de, e, demir kazmam olmadığı için
Demir bu. iki yüz altmış iki mi ne demir? iki yüz seksen iki de olur.
Diamond'ı kaybettim.
Ben bulurum birazdan rahat.
on altı bin üç yüz seksen dört ne? Taş mı?
Evet taş. on altı bin üç yüz seksen dört tungsten. Yani şu bak. Şu.
Ne söylüyor?
Bir tanesi iki diamond'a eşit.
Oha. Tam ben buradan gidiyorum. Değerli mi yani?
Tabii.
Gece de ya. Ben bunu nasıl kıracağım? Bana demir lazım be. Nereye gideyim?
Ne yaptım ben? Bakayım şurada mı?
Allah'ım çok karanlık. Oğlum meşale olmadan şey yapıyoruz. Parlaklığa bakayım ben. Parlaklık da full be. Oğlum önümü görmüyorum. Videoda mahvolur, mahvolur. Neyse ben görüyorum önümü, boşver. Ben onun için aydınlık yerde çalışacağım. Demir kaçtı?
iki yüz elli altı da olabilir, iki yüz altmış da olabilir. Öyle bir şey ya.
beş yüz on iki değil değil mi?
Değil.
üç yüz yirmi ne?
Bilmem.
iki yüz elli altı mı? Aa, demir ne bilmiyorum. Neyse bulacağız artık.
Bakayım dur. Demir. iki yüz altmış beş.
yüz altmış beş.
Ev, evlilik aşkı öldürüyor.
Demir.
Bekar gezen hep gülüyor.
üç yüz yirmi kömürmüş.
Evlilik aşkı öldürüyor. Bekar gezen hep gülüyor.
Ne diyorsun?
Dikmen izlemiyor musun koçum?
Yok. Bana ben not defteri istedim.
Ay!
Hey.
Çocuk çocuk şeyler izliyor. Evlilik aşkı öldürüyor. Bekar gezen hep.
Bana biraz odun atsana odun.
Zengin miyim lan ben?
Ee, itemler nasıl siliniyordu ölünce?
Yazamazsın, izin vermiyor. Bakayım bunda var mı?
Var var.
Yok oğlum. Vallahi yok.
Her oyunda yok mu ama?
Yok. Vallahi yok. Yaz istersen.
Nasıl yazıyorduk Gameru?
Gamerule keep inventory true. True.
Tamam boş ver, yazamadım. Gamerule keep inventory.
Keep inventory.
He.
Ah. Hayır, tungsteni kaybettim. Hayır.
İki tane ı mı var ne? Bir dakika.
Keep iki tane E var. Oğlum işte help help bir şeyler diyor değil mi? Tamam yok işte. Dinlemiyorsun, dinlemiyorsun.
Ya Batuhan.
Dur, dur oğlum dur. Tungsteni arıyor. Ha doğru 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 doğru. Dur.
Ben ne yapayım, öleceğim artık da. Sen al şunu, bu değerli bir şey. Al.
Ya oğlum bir çekil lan.
Al şunu. Öleceğim. Hadi görüşürüz.
Oo, adam kill çekti ya. Çok cesur.
Acayip cesurum.
Abi.
Enderman. Ha masum.
Tamam tungsteni onun love. Ananı bacını halanı karını konuşuyordum lan. Ama buldum. Tungsteni tungsten. Oh, hayır yandı. Aa, ben de öleceğim. Hayır hayır. Hayır. Seni mi ya öğretmen? Bir dakika.
Şimdi bir tane balta yapalım.
on altı bin ya ben senin.
Acaba bunu da alttan kesince bir tane gidiyorum ama gitmiyor. Çok sıkıcı.
Ah, al itemlerini.
Heh.
Bura, bunu buraya bak. Bir tane fırın vardı. Heh, şurada. İçinde demir var. Üç tane alabilirsin.
Tamam. Ver alayım.
Ama ısıtman gerekiyor. Bak altı taneymiş.
Lan nerede? Oo, ver bana.
Dur iki tane odun koyayım içine.
Ben kazma yaparım. Sonra diamondları sıkı Taşla ilerler, ondan
Şimdi bir tane prototip olarak bana
Prototip ne? Aa işte. Prototipin ne olduğunu biliyorum da.
kopyalayacağım.
Neyi?
Kil. Tuğladan ev yapacağım.
Ah şöyle.
Şimdi Alper bacım.
Aldım.
Ne oldu?
Aldım. Şimdi bir de kılıç yapalım. Hadi bakalım.
Aşkı öldürüyor, bekar gezen hep gülüyor. Evlilik aşkı öldürüyor.
Hayır atma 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 atma. Oğlum bu sesler çok pis ya.
Beğenemedim mi? Ha? Beğenemedim mi yani?
Beğenemedim. Orman ya, bu ne ormanlık. Ha, önümü göremiyorum Allah'ım ya. Nasıl bir maden?
Şimdi etin E M C'si kaçmış? Hemen bakıyoruz. Biftek.
iki yüz elli altı, iki yüz altmış altı istiyorum ben.
altmış dört şimdi. yüz yirmi sekiz.